Evet, emeği geçen herkese tekrar teşekkür ediyoruz.
Sayın Bakanım buradayız efendim.
Başta güzel yurtu Aksaray'ımız olmak üzere tüm ülkemize, vatandaşlarımıza hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Bir dakika. Sayın Bakanım, Sayın Valim.
Sanayi ve Teknoloji Bakanımız Sayın Mehmet Fatih Kacır'ın selamlarını iletiyorum. Kendisi de bugün burada olmak istemişti. Maalesef program uygun olmadığı için katılamadı. Ama sizlere çokça selamlar iletti. Malumunuz kalkınma ajansları olarak Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı koordinasyonunda 26 farklı bölgede bölgesel kalkınmayı sağlamak için çalışmaktayız ve bu kapsamda birçok faaliyet yürütmekteyiz. En büyük, en önemli faaliyetlerimizden birisi de bölge paydaşlarının projelerine finansal ve teknik destekler sağlamak şeklindedir. Bugün de Ahiler Kalkınma Ajansı olarak kurulduğumuz günden bu yana Aksaray'ımızda toplam 157 proje yürüttük ve toplamda 338 milyon TL'yi bulan hibe desteği sağladık. Paydaşlarımızın destekleriyle birlikte yaklaşık 703 milyon TL'lik bir tutar yatırıma dönüşmüş durumda bugüne kadar. Bugün ise bizi en çok heyecanlandıran projelerden birisi için bir araya gelmiş bulunmaktayız. Bu projede ne kadar çok emek harcandığını bizzat şahidi olarak başta Aksaray Belediyesi'nin tüm çalışanlarına ve Aksaray Belediyesi nezdinde Sayın Başkanımıza huzurlarınıza teşekkür etmek istiyorum. Yine bizim tüm faaliyetlerimizi destekleyen ve her zaman önümüzü açan Sanayi ve Teknoloji Bakanımız Sayın Mehmet Fatih Kacır'a ve bugün projemizin açılışı için Aksaray'ımıza teşrif eden Kültür ve Turizm Bakanımız Sayın Mehmet Nuri Ersoy'a huzurlarınızda şükranlarımı sunuyorum. Sözlerimi daha fazla uzatmak istemiyorum. Umarım hem projemiz hem Aksaray'ımız için hem ülkemiz için hayırlara vesile olur ve
Kalkınma planı çerçevesinde Ahiler Kalkınma Ajansı ile müştereken hazırladığımız projenin onay alınmasının akabinde bu cam teras projemizi hayata geçirmeye başladık. Allah'a hamdolsun geldiğimiz süreçte onlarca gün, saat diyelim, projenin selamete ermesi adına çalışmalar gerçekleştirdik. Şöyle bir algı değişimine Aksaray'ımızın ihtiyacı vardı. Aksaray'ımız yıllardır süregelen turizme ait önemli bir potansiyele sahip olduğu sürekli dile getirilir. Aksaray'ımızın avantajları sıralanırken, ifade edilirken sanayi alanındaki ilerlemişliğimiz, kalkınmışlığımız herkes tarafından malum, ancak turizmle ilgili de önemli bir potansiyele sahip olduğumuz, ancak bunun Kapadokya bölgesi içerisinde Nevşehir bölgesinin daha fazla bu konuda yatırım aldığı, destek aldığı, bu paydaşlar içerisinde en büyük payı Nevşehir bölgesinin aldığı şeklinde bir takım serzenişleri hepimiz duymuşuzdur. Duymaya da bundan sonra belki devam edeceğiz.
Bu algıyı kırmak, değiştirmek, Aksaray'ımızda turizm yatırımlarını artırmak adına ne yapabilirizin çalışması, araştırması içerisine girdik. Elbette çok önemliydi. Bir algı değişimi, paradigma değişimi yaşanması Aksaray'da önem arz ediyordu. Bunu da Aksaray Belediyesi olarak tarihinde ilk defa burada ifade edelim. Mücavir alan sınırı dışarısında ve turizm bölgesi içerisinde yapmış olduğu ilk yatırım olmasının sebebiyle de bu yatırımımız çok büyük önem arz ediyor. Bölgemizde ne yapabilirizin araştırması içerisine girdik Sayın Bakanım. Sayın Vekillerimize ziyarete geldiğimizde Aksaray Ihlara Vadimizin içerisinde bir teleferik projesi yapabilir miyiz? Yapabilirsek bunun finansmanı nasıl olacak? Yine bir cam teras, aynı şekilde bir karşılama merkezi, bir asansör projeleri her zaman gündemimizde olan konular, konu başlıklarıydı. Aksaray Belediyesi olarak gücümüz buna yettiği için bunu gerçekleştirdik. İnşallah bölge turizmimize önemli bir katkı sağlayacak kanaatindeyiz. Bölgemizi ziyarete gelen yerli ve yabancı turistlerimizin durak noktası olacağına ve burayı ziyaret edeceklerine inanıyoruz ve bu yönde de önemli işaretler almış bulunmaktayız. Şehrimize, özellikle Ihlara kasabamıza, Ihlara Vadimize, bölgemize, tüm Aksaray halkımıza hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. İnşallah bundan sonra da sizlerin destekleriyle Aksaray Belediyesi olarak turizm yatırımlarında öncü olacağımızı buradan ifade etmek istiyorum. Bu alanda tabii ki teleferik önemli yatırımlar içerisinde yer alıyor konu başlıklarından. Yine asansör projesi de aynı şekilde. Bunların da takipçisi olacağımızı buradan tüm kamuoyuna, Aksaraylı hemşehrilerimize ifade etmek istiyorum. Bu süreçte bize destek ve katkılarından dolayı Ahiler Kalkınma Ajansı'na, Mehmet Kacır, Bilim Sanayi Bakanımız Mehmet Kacır Beyefendi'ye, yine Ihlara Belediyesi Başkanımıza, tüm paydaşlarımıza, personellerimize destek ve emeklerinden dolayı hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
İlimize hoş geldiniz. Daha önce de ziyaret etmiştiniz. Ihlara Vadisi'ni beraber bir etkinlik amacıyla dolaşmıştık, ziyaret etmiştik. Az önce bir genel müdürümüz dedi ki Aksaray turizm yönüne çok bakir kalmış. İnşallah biz tabii tarımda çok ileri seviyedeyiz Aksaray olarak. Sanayide bir sanayi şehri olduk. Ama bundan sonra inşallah niyetimiz valimizin öncülüğünde, bakanlığımızın desteğiyle inşallah turizmde hak ettiği yeri alabilmek. Bunun için valimizin başkanlığında bir ve iki bildiğim kadarıyla bir çalışmalar yapıldı. Paydaşlarla bir araya geldik. Bugün de yine Sayın Bakanımızın desteğiyle inşallah Güzelyurt ilçemizde turizm bölgesinin kalkındırılması anlamında paydaşlarımızla bir çalışma yapacağız. Ben burada emeği geçen belediye başkanımız Evren Bey'e ve ekibine, Ahiler Kalkınma Ajansı'na ve Turizm Bakanımıza, valimize katkıları ve destekleri için teşekkür ediyorum. Cam Teras'ın hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.
Sayın Bakanım, Aksaray tabii 11 bin yıllık bir tarihi geçmişi var. Sanayisi çok güçlü. Aksaray OSB'si ilçelere yayıldı. 7 ilçenin 6'sında şu anda OSB var. Ancak turizm konusunda neler yapılabilir şeklinde. Evet, Ihlara Çok tanınan, bilinen bir yer, dünya markası, dünyanın en büyük ikinci kanyonu. Tabii çok ziyaretçi alıyor. Yaklaşık 1 milyon ama Aksaray'ın 1,5 milyon civarında bir turizm kapasitesi var Sayın Bakanım. Yanı başımızda Nevşehir. Tabii Kapadokya deyince Kayseri'de var, Niğde'de var, Nevşehir, Aksaray ve Kırşehir. Bu şekilde düşündüğümüz için biz şehir olarak yaptığımız çalıştaylarda Sayın Vekilimizin de ifade ettiği gibi üçüncüsünü yapacağız inşallah. Turizm Master Planı konusunda çok büyük adımlarımız var. Kültür Bakanlığı'ndaki bürokrat arkadaşlarımızla Sayın Bakanım çok yakından çalışıyoruz. Ayrıca Konya'daki Kültür Tabiat Koruma Bölge Müdürlüğü ile de İsmail Bey'le çok yakından çalışıyoruz Sayın Bakanım. İnşallah bakir olan sahalara da vaziyet edip yaklaşık 1,5 milyon, 2 milyona dayanan turist sayısını daha da artırmayı hedefliyoruz Sayın Bakanım. Tabii Hasan Dağı çok önemli Sayın Bakanım. Hemen arkamızda. Yani Aksaray'ın hangi fotoğrafı olursa olsun arkasında mutlaka Hasan Dağı oluyor. Oranın turistik kapasitesini artırmaya yönelik de master çalışmalarımızla öncülük veriyor Sayın Bakanım. Yalnız Ihlara Sayın Bakanım çok çok önemli. Biz burada baktığımız zaman 16 kilometrelik bir yürüyüş mesafesi söz konusu. Ve buranın Sayın Bakanım yaşlılar inemiyor aşağı. 200 metre yükseklik olduğu için engelliler, yaşlılar inemiyor. Dolayısıyla bu cam teras çok isabetli bir karar oldu Sayın Bakanım. En azından yaşlılarımız, engellilerimiz gelip burada Ihlara'nın bir özetini, anlık heyecanını doyasıya görebilecekler, inceleyebilecekler. Bu bakımdan çok isabetli bir yatırım oldu. Aksaray Belediye Başkanımızın yaptığı yatırımlardan en önemlilerinden biri burası Sayın Bakanım. Huzurunuzda Belediye Başkanımıza ve ekibine çok çok teşekkür ediyorum.
Kanyon vadilerinden biri olan ve doğanın büyüleyici güzelliklerini gözler önüne seren Ihlara Vadisi'ni yukarıdan izleme fırsatı verecek olan Ihlara Cam Teras ve Kafeterya Projesi'nin açılışı için sizlerle birlikte olmaktan duyduğum memnuniyeti dile getirerek konuşmama başlamak istiyorum. Ihlara Vadisi tarihi ve doğal güzellikleriyle ülkemizin en nadir yerlerinden biri. Vadinin derinliklerine inen her adımda tarih boyunca burada yaşamış medeniyetlerin izlerine rastlamak mümkün. Vadi içerisinde Ağaçaltı, Sümbüllü, Yılanlı, Kokar, Karanlıkkale, Hürelli Seki, Eğritaş, Biretli, Sencort, Karagedik, Ağaçamanlığı gibi 105 adet kilise yer almakta.
Aynı zamanda vadiden Melendiz Çayı'na da geçilebilmekte. Bugün açılış eşsiz güzelliklerin daha yakından görülmesini sağlayacak, ziyaretçilerimize unutulmaz deneyimler sunacak. Kültür ve Turizm Bakanlığı olarak ülkemizin her köşesindeki tarihi, doğal mirası korumak ve geleceğe taşımak için çalışıyoruz. Ihlara Vadisi'nde hayata geçecek bu proje büyük bir cazibe merkezi olma potansiyeline de sahip. Vadiden 150 metre yükseklikte inşa edilen ve 12 metre açık alana sahip olan ve 150 metrekarelik cam terasıyla ziyaretçilere Ihlara Vadisi manzarasını geniş bir perspektifte en güzel noktadan seyredebilecekleri imkanlar sunacak. Açılışını gerçekleştirdiğimiz cam teras projesi bütünleşik bir proje olarak düşünüldüğünde ve sosyal donatılarıyla da zenginleştirilmiş bir proje. Aynı anda 200 kişilik dolaşım alanına sahip cam teras projesi içerisinde şu anda burada da görebildiğiniz kadarıyla kafeterya bölümünün yanı sıra yürüyüş yolu, fotoğraf çekim noktası, otopark, mescit ve lavabolar da yer almakta. Proje için ayrıca özel bir çevre ve peyzaj çalışması da yapıldı. Her yıl yaklaşık 1 milyon yerli ve yabancı turist tarafından ziyaret edilen Ihlara Vadisi ören yeri, tarihi ve doğal güzelliklerin yanı sıra bölgeye gelen turistlere bakanlığımızın gerçekleştirdiği çevre düzenleme projesiyle 14 kilometre uzunluğundaki muhteşem bir trekking parkuru da fırsatta sunulmakta. Şimdi bu projenin son etabı olan Ihlara kasabası içerisinde girişi sağlayacak Ihlara Kasaba içi yürüyüş yolu ve karşılama merkezi projesini de hayata geçireceğiz. Böylece Ihlara kasaba merkezinden vadiye giriş yapan ziyaretçiler Selime Katedrali'ne kadar kesintisiz 14 kilometre yürüyüş yapabilme imkanına kavuşmuş olacaklar. Ayrıca Kapadokya'nın en özel tarihi mekanlarından biri olan Selime Katedrali Karşılama Merkezi ve Çevre Düzenleme Projesi üzerinde de çalışmalarımız devam ediyor. Bakanlığımıza bağlı en çok ziyaret edilen ören yerlerinden biri olan Ihlara Vadisi'nde hayata geçirilen Cam Seyir Terası projesinin şehir turizmine ve ekonomisine de önemli katkıları olacağına eminim. Cam terası ilk aşamada günlük olarak 2000 yerli ve yabancı turisti ziyaret etmesi planlanıyor. Ama bunu bir adım olarak düşünmeliyiz. Devamı niteliğinde de yeni projeler bölge halkı ile belediye başkanımızla sözle buluşacak inşallah. Değerli güzel yurtlular, ülkemizin yerel yöneticilerini belirlemek için 31 Mart tarihinde sandık başına gitmişti. Seçimin yenilenmesi kararı alınmıştı. Bu hafta sonu güzel yurtlular yeniden sandık başına gidecek.
Halkımızın kendisine en güzel hizmeti sunacak adayı seçeceğine, ben seyir keyfi yüksek bu projenin hayata geçirilmesinde başta belediye başkanımız Doktor Evren Dinçer olmak üzere emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Cam Teras Projesi'nin Ihlara Vadisi'ne ve ülkemize hayırlı olmasını diliyorum.
Haberin detayı anadoluekspres.com.tr'de. Bizi takip edin, haberiniz olsun.